Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Senden Daha Güzel dizisinin kamera arkasından muhteşem görüntüler getirdim arkadaşlar. Sette e, çekimler hızla devam ederken sizler için en güzel kareleri ben getiriyorum. Eğer e, setten kamera arkası muhteşem görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Senden Daha Güzel dizisinin yepyeni bölümlerinden en güzel kareleri getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.